Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayız. Ben Mehmet Ege.
Ben Ramazan.
Bugün sizlerle dün yaşadığımız olayı anlatacağız. Dün video bir kötü bir şey yapmıştık. Video atmıştık. Sen git versene. Şuraya doğru. Şimdi arkadaşlar biz dün biliyorsunuz ne oldu biliyor musunuz? Bir tane biz akşam gece böyle dolaşıyorduk etrafta. Gece şey videosu çekiyorduk. Durma videosu. Onda bir tane yeşil göz belirdi. Kesinlikle kedi değil. Kedi demeyin. Kedinin gözü öyle olmaz değil mi gece gece?
Aynen.
Bir de iki gözlü kedi, iki gözü bir parlar. Bu bildiğin yuvarlak fener gibi parlıyordu. Yani yorumları açık yapacağım bu videoyu atarken yorumlarda belirtin ne oldum değil mi?
Fazla yorum gelmez ama yine de şuna bir 1000 abone yapalım lan.
Ya. Evet. Vallahi arkadaşlar bir sene sonraya 1000 abone isterim.
Şunu bin abone yapalım.
Bir sene sonraya. Neyse hadi bitirelim abi ya çabuk.
Arkadaşlar o gerçekti. Nereden? Kedim bizi kediyi çağırdık ama arkadaşlar kedi oradan geliyordu. Siz görmemiştiniz.
Neyse bitirelim.
Hani gece olduğunda
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup
videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın.